İslami İlimler Fakülte Dekanı Profesör Doktor Yakup Civelek hocamızı açılış ve selamlama konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Rektör Yardımcım, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın e, misafirler, hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Biz üniversitemiz olarak birlikte rektörümüzün de oluru ve onayıyla bir haftalık kapsamlı bir Çanakkale haftası etkinlikleri düzenledik. Bunun ilkini Cumartesi günü iki gün önce bu salonda yaptık. Çok güzel bir e, hocamız, değerli bir hocamız Ebubekir Sofuoğlu geldi. Gerçekten e, bizi duygulandıran ve Çanakkale zaferinin anlamını anlaşılması gerektiği gibi bize anlatan bir konuşma yaptı. Böyle bir açılışla bir haftalık e, bu e, etkinlik e, programımızı başlatmış olduk. Tabii etkinliklerimizi inşallah öğrencilerimizle, işte bugün e, Bartın Belediye Halk Müziği Korosu'nun da katkısıyla, diğer e, kurumların da katkısıyla, Şehitler Gaziler Başkanımızın da e, desteğiyle, bütün sivil ve resmi kurumların katkısıyla birlikte bir program organize etmeye çalıştık. Tabii yarın valiliğimizin resmi bir programı da var. Biz istedik ki kendi çapımızda üniversitemiz olarak, üniversite öğrencilerimiz olarak, üniversite öğretim üyeleri, elemanları, akademisyenleri ve e, idari personeli olarak bütünüyle olaya bütün bakarak biz de bu etkinliklere acaba nasıl farklı bir renk katabiliriz dedik. Tabii dediğim gibi konferansla başladık. Daha sonra e, davetiyelerimizde var. Bazı hoca, e, misafirlerimiz bunlardan da haber var. İşte bugünkü programla kahramanlık türkülerini de katarak tiyatromuzda vardı. Tabii bir aksama oldu. Ondan dolayı özür diliyoruz. Tiyatromuzda bir e, oyuncularımızın bir problemi çıktı. Aksama oldu. Ondan dolayı e, bizi mazur görmenizi istirham ediyorum. Şiir dinletimiz var. Asıl e, programımızın, bugünkü programımızın e, merkezinde Bartın Halk Müziği Korosu'nun size takdim edeceği kahramanlık türküleri var. Tabii bununla da biz programı bitirmiyoruz. Akademik anlamda biz bir üniversite olarak bu olayın akademik boyutunu da ele almayı düşündük. Bunun da en e, mümkün olan yolu panellerdi. Panellerle biz bunu gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Yarın Yarın salı günü ve çarşamba günü iki ayrı panelimiz olacak. Öğrencilerimizin gözüyle biz bu Çanakkale Savaşı'nı değerlendireceğiz, şehitlerimizi değerlendireceğiz. Yine çarşamba günü programımızda var. Saat ikide akademisyenlerimizin, işte değişik fakültelerimizden hocalarımızın katıldığı bir panelimiz olacak. Yine olayın tabii bilimsel yönü, akademik yönü, coşku veren, bugün dinleyeceğimiz kahramanlık türküleri, şiir dinletileriyle e, sunulması yanında bir de tabii Çanakkale Savaşı, zaferi, şehitlerimiz için bunları anarken ihmal etmeyeceğimiz bir yön var. Bizim de zaten katılımımızın merkezinde bu var. Manevi boyutu. Manevi boyutunda da tabii biliyoruz hepimiz. Bunlar tabii vatanı için, milleti için, bizler için kendilerini feda eden şehitlerimizdir. Bu şehitlerimizin anısına bu anma, hatırlama, onların bizim için yaptıklarını dile getirmenin yanında manevi olarak da biz onlara bir ziyafet veya bir hediye göndermeyi düşündük. İşte hatimler, mevlütler de bu programda olması gerektiğini e, kararlaştırdık ve Perşembe akşamı, Cuma akşamı, Perşembe günü e, Bilal Habeşi Camii'nde de böyle bir e, mevlid, hatim ve sohbet, şehitlikle ilgili bir sohbet programını düzenledik. Değerli misafirler, özet olarak yani valiliğimizin veya diğer resmi kurum kuruluşlarımızın, garnizon komutanlığımızın, jandarma veya diğer askeri birimlerin resmi kurumlarımızın programlarına üniversitemiz olarak dediğim gibi rektörümüzün de e, desteğiyle bir renk katmaya, bir değişik bir hava sunmaya çalıştık. İnşallah burada biz de bu çabamızla e, şehitlerimizi anmış, şehitlerimizin kıymetini, kadrini yeniden hatırlamış, onların manevi e, yönlerine biz de bir e, hediye etmiş olacağız. Burada tabii ben İslam İlimler Fakültesi dekanı olduğum e, olmam hasebiyle bir iki e, size e, belki konuları arz etmemde yarar görüyorum. O da şu, tabii bunu da şundan dolayı yapmak istiyorum. Yoksa konuşma, açılış konuşmasında, selamlama konuşmasında bunların yeri olmayabilir ama bizim tiyatro e, bölümü biraz iptal edildi. Zamanımız da var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de e, bir ayette diyor ki: وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ اَحْيَاءٌ وَلَاكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah için, vatan için, milleti, memleketi için, ırzı namusu için ölenlere Ölü demeyin. Onlar ölü değildir. Tabii fiziki olarak ölü, ölüm biliyorsunuz. İnsan artık ruhu bedeninden ayrılıyor, ölüyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama biz olaylara tabii hep fiziki ve maddi açıdan bakan insanlar olmamaz. Öyle de değiliz zaten. Tarihimiz öyle değildi, bugünümüz de öyle değil. İnşallah yarınımız da öyle olmayacak. Yani olaylara maddi gözle bakan insanlar değiliz. Bir toplum, bir ümmet değiliz, bir halk değiliz. Manevi açıdan baktığımızda ve ayet-i kerimenin de ayette de denildiği gibi onlar ölü değil. Fiziki olarak yanımızda yok bugün oturduğumuz gibi ama manevi anlamda onlar Allah'ın katında rızıklandırılıyor ve Allah'ın katında onlar mübarek bir konumda ve en güzel bir yaşayış içinde. O zaman onlar ölü değilse belki biz onları hissetmiyor olsak bile onlar bizi hissediyor. Yaptıklarımız ve yapacaklarımız bundan sonra da onların ruhunu, onların hatırlanması adına onlar da mutlu edecektir. Aynı zamanda bizleri de yarınımıza, geçmişimize ve bugünümüze daha güvenle bakmamızı sağlayacaktır. Değerli misafirler, sözü çok uzatmak istemiyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii aslında gönül isterdi ki bu program Bartın için yapılmış. Üniversitemizin öğrencileri ve diğer e, destek veren kuruluşlarımızın desteğiyle yapılmış. Tabii biz, ben kendi adıma e, Bartın'a üniversitemizin bir bireyi olarak çok farklı, renkli, çeşitli, kültürel, sosyal, bilimsel etkinlikler sunmak istiyorum. Ama tabii gönül ister ki bu salonumuz daha da böyle coşkuluyla dolsun, daha böyle e, dinleyicilerimiz, katılımcılarımız daha fazla olsun. Demek bu da zamanla olacak, bir alışma süreci olacak. Belki e, haberdar olamayan e, kardeşlerimiz, Bartınlılar vardır. Onlara da belki biz eksik davrandık ama bundan sonraki inşallah programlarımızda bu salonlar daha daha dolu olmalı. Çünkü yaptığımız iş bizim bizi biz yapan, bizim olmamızı, var olmamızı sağlayan bir gerekçeye dayanıyor. Şehitlerimize dayanıyor. Çanakkale'ye dayanıyor. Dün, evvelsi gün hocamız anlattı, şimdi onu da tekrar etmek istemiyorum. Gerçekten Çanakkale bizim bu an şurada oturmamızın sebebi. Çanakkale olmasaydı biz bugün yani olmayacak. Yani bunu tabii şu an hissedemiyoruz ama bizim varoluşumuzun sebebi Çanakkale. Çanakkale olmasaydı, dün hocamızın söylediği bir şey söyleyeyim. Doğu sorunu diye bir batıda oluşturuldu dedi. Doğu sorunu şu dedi. Onu anlatmak faydalı olacak. Doğu sorunu Türkleri bu bulundukları coğrafyadan, yani buradan, Anadolu'dan, Trakya'dan, Balkanlardan zaten sürmüşlerdi. Çanakkale'yi de geçerek artık bu Anadolu'dan tamamen geldikleri yerlere, Türkler derken sadece Türk ırkından olan anlamında değil, bütün buradaki yaşayan Müslümanları, bu memleketin sahiplerini buradan kovmayı planlamışlardı ve bu gerçekleşseydi artık burada Türk diye, Müslüman diye bir toplum olması mümkün olmayacaktı. Ama elhamdülillah tabii Başkalarının dediği varsa Allah'ın da bir dediği, istediği var. Bu olmadı. Tabii burada bize düşen ne? Zaten bu programların amacı da o. Bize düşen bu varoluş destanının, zaten şeyimiz o, Çanakkale destanı. Bu destanı anlamak, sadece anlamak değil, anladığımız tarzda, şekilde hayatımıza geçirmek, işte bu programlara katılmak, hakikaten bu vatanın değerini bilip bu vatan için çalışmak, bu ülkeye, bu millete çapımız neyse küçük büyük bir şey sunabilmek. Bunu yaptığımız zaman işte Çanakkale'nin ruhunu anlamış oluyoruz. Onların bizim var olmamız için yaptığı mücadelenin idrakine varmış oluyoruz. İnşallah biz bu idrak içinde olacağımızı düşünüyoruz, ümit ediyoruz, inanıyoruz. Bu programımızın, bu gecemizin ve bundan sonraki programlarımızın bu e, amaca hizmet etmesine düşünüyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Bundan sonraki üniversitemizdeki programlarımıza, e, diğer biraz önce söylediğim programlarda teşrifleriniz bizi memnun edecek diyoruz. Sağ olun, var olun, hayırlı geceler diyorum, saygılar sunuyorum.
on yedi Mart iki bin on dört Bartın Üniversitesi İslam İlimler Fakültesi Dekanı
Değerli hocamıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunarız.
Şehitler Haftası'ndan dolayı Kültür Merkezi'nde yapılan açış konuşması çeken Erdoğan Köycü.
Şimdi ise destan, destanlaşan Çanakkale'yi Asım'ın ve